Buradan manzarayı görüyor musunuz abi? Çok iyi değil mi? Subway Surfers manzarası. Bu ne? Ekran var şu an. Bugün o benim de çok merak ettiğim Subway Surfers'ın dünyasındayız abi. Roblox'ta Subway Surfers oynayacağız ve oraları biraz böyle keşfedeceğiz. Çünkü bu oyunda garip garip yerler var ve bu yerlerde çok garip şeylere, çok ürkütücü şeylere şahit olabiliriz. Evet abi, gecenin üçünde Subway Surfers Roblox oyundayız. Şimdi buradan karakter seçeceğiz ve trenlerin arasında koşmaya başlayacağız. Tıpkı gerçek Subway Surfers gibi. Şimdi ben buradan şu Jake'i seçeceğim abi. Bakın bu siyah görünümlü Jake arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakterdi. Subway Surfers'ı cidden çok seviyorum. Benim ilk telefon isteme sebebim Subway Surfers'tı abi. O yıllarda, 2012 yıllarında falan böyle dokunmatik telefon istiyordum bu oyunu oynayabilmek için. Neyse arkadaşlar, bakın bildiğiniz Subway Surfers dünyasındayız. Burada bekçi oluyor, bizi kovalıyor normalde ama sanırım şu an başkalarını kovalıyor. Bakın sprey de yapıyoruz. Bak hadi yap. Subway Surfers değil abi. Roblox şeyi, ha bak evet, Roblox sprey yaptık ve şimdi koşmaya başladık abi. Bu maymuna değmememiz lazım. Paraları topla. Hop zıpla. Abi bildiğiniz gerçek Subway Surfers gibi şöyle hop aradan geç. Umarım ölmeden ilerleriz abi. Bot da var. Oo! Nasıl zıpladık görüyor musunuz? Çok iyi gidiyoruz ve birazdan şuradaki bir ev var, görüyor musunuz abi? Binanın en üst katı, oraya girebiliyoruz ve galiba orası Jack'in eviymiş. Öyle bir şeyler duydum. O evde garip bir şeylere şahit olabiliriz abi. Bu arada sınırsız altın kasma yöntemi fark ettiniz mi? Bak, altın spamlandıkça alıyorum abi. Bu şekilde paramı yükseltebilirim. Devam edelim koşmaya bakalım. Botumuz bitti mi? Botumuz bitmiş. Aa, gizemli kutu. Aldım gizemli kutuyu. Açabiliyor muyum ben bunu? Aa, açamadım. Nereye gitti? Koşmaya devam ediyoruz. Oo, burada tramvaylar devrilmiş. Ne olmuş? Bekçi bu arada niye bizi kovalamıyor ya? Normalde bu oyunda bekçi de var. Bizi kovalıyor ama bekçi şu an çok fazla kişi oynuyor bu arada. Sanırım o yüzden diğer kişileri kovalamakla meşgul abi bekçi. Koşmaya devam ediyoruz abi, görüyor musunuz? Abi gerçekten çok iyi bence. Daha fazla Roblox'ta böyle oyunlar oynayayım mı? Yorumlara yazın abi. Roblox'u bu aralar çok seviyorum yani. Çok sardım Roblox'a. Koşuyoruz abi, görüyor musunuz? Bu yolun sonunda ne çıkacak abi? Bunu da çok merak ediyorum bu arada. Umarım yolun sonunda da böyle kötü bir şeyle karşılaşmayız. Bu kağıtlar ne? Dokunursak ölür müyüz? Lan bu maymun ne? Bir maymun daha var. Oo, robotlar, değme bunlara, değme bunlara. Robotlara değmeyelim. Koşmaya devam ediyoruz. Yol bitti mi? Aa, şurada bir gizemli kutu daha var. Değişik bu sefer bak. 3 tane gizemli kutumuz oldu. Oo! Açtık ve ne çıktı görüyor musunuz? Hem botumuz var şu an hem de böyle bir jet ski mi denir buna? Ne denir ya? İlginç bir şey işte yani. Jet gibi bir şey. Çok iyi. Şu an koşuyoruz. Oo, trenler geliyor lan, bu ne? Yol kapalı. Hop! Trenlerin üzerinden koş. Aa! Düşme sakın. Çarpma sakın. Trenler ne oluyor? Geri beri gidiyor. Aa! Ezildik. Tren ezdi bizi abi ya. Tren ezdi bizi.
Oyunu bitiremedik abi. Tren ezdi bizi. Şimdi buradan tekrar bir karakter alalım. Bu sefer robotu alacağım. Bak bu robot da oyuna galiba Facebook'la bağlandığımızda bize hediye olarak geliyordu diye hatırlıyorum. Çok eskiden. O zamanları gerçekten ben hiçbiriniz bilmez yani. Spreyledim ve koşmaya başladım abi. Bekçi yine mi yok bekçi? Bekçi gelseydi peşimizden iyiydi ya. Bekçi nerede lan? Yoksa o bahsettiğim gizemli evde mi abi bekçi? Neyse biz koşmaya devam edelim. Bakın kaykay. Woo! Kaykayla gidiyoruz, görüyor musunuz? Neydi bunun ismi ya? Başka bir şeydi bunun ismi. Unuttum ama ismini. Kutumuzu da aldık. Kaykayla devam ediyoruz abi bak. Toplayalım paraları. Şu tramvayın üzerinden çıksak o ölmedik. İyi, iyi ölmedik abi. Ölseydik üzülürdüm. Bu sefer bitireceğim oyunu. Huu! Topla paraları, topla topla topla. Bu arada biliyorsunuz geçenlerde normal Subway Surfers oynamıştım gece 3'te ve çok garip şeyler olmuştu abi. Gerçekten hani burada anlatamayacağım şeyler olmuştu. Mutlaka o videoyu da izleyin eğer izlemediyseniz. Bu yola da bir şey devrilmiş. Ne bu böyle ya? Çok değişik. Bu maymun, bu robotlar ne bunlar ya? Çok değişik. <laughs> Bakın ileride Jake de var abi. O da oyunu tamamlamaya çalışıyor şu an. Bu gerçek Jake mi lan? İsmi de Jake. Karakteri çok ilginç. Evet gidiyoruz ve karşımızda yine vagonlar geliyor. Görüyor musunuz? Bu vagonlara hiçbir şekilde çarpmamamız gerekiyor arkadaşlar. Umarım çarpmadan bu oyunu bitireceğiz. Az önce çarptık maalesef ki. 139 coin'imiz varmış bu arada. Hop geliyor. Oh! Abi bir yandan arkadan da... Lan ne oluyor? Oyun bozuluyor. Lan! Hayır! Hayır! Hayır, bitirmem lazım. Hayır! Hayır! Oh! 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 Tamamladım. Tamamladım ve bitirdim. Oyunu bitirdim. Bakın özel Jake karakteri ve köpeğe dönüşebiliyoruz ve jetpack de var bak. Köpek uçuyor şu an oyunda. Biz de alırız. Önce köpek olalım. Oha! Bekçinin köpeği olduk şu an, görüyor musunuz? Abi çok iyi. Bekçinin köpeği olduk. Buradan da özel Jake olabiliyoruz. Abi bu da oyunda çok pahalıydı diye hatırlıyorum. Bunu elde etmek çok zordu diye hatırlıyorum. Evet bu Jake. Bunlar da gözleri. Bakmakla işe yarayan organımız. Bu da böyle bir Jake arkadaşlar. Bu köpeğin jet skisi var. Ne jet skisi ya? Rocket var, jetpack. Niye bir tane var? Yok lan bu sprey. Sprey bak, buraya da sprey yapalım. Sonra da o gizemli eve gideceğiz abi. Ama oranın bir olayı var abi. Onu da size göstereceğim. Oraya Jack olarak gidemeyiz. Buradan jetpack'i de aldık. Oo bir dakika uç. Niye bozuk lan bu jetpack? Tam oturmadı sanki arkamıza. Baksanıza. Çok değişik duruyor. Jetpack'le şu an haritada istediğimiz gibi uçabiliyoruz abi. Görüyor musunuz? Abi bakın şu taraflara gideceğiz. Kuleler muleler var orada. Bak şu ileride de bir şey var. Bir dakika oraya bir gidelim abi. Bir dakika ben niye geçemiyorum ya karşıya? Bu kadar mı çıkabiliyorum? Ben niye karşıya geçemiyorum? Bekçi orada. Bekçi orada uçuyor. Bakta kalmış bekçi galiba. Baksanıza. Ne olmuş bu bekçiye?
Bunun içinde ne var abi? Buraya girmeye çalışıyor bekçi. Burada ne var ki? Burası bizim oyuna başladığımız yer olabilir. İçeride gizli bir şekilde duruyor olabilir. Oyunlarda böyle yapılıyor arkadaşlar. Ve buradan bekçiye de dönüşebiliyoruz abi. Bakın. Bir dakika, jetpack kapat. Yok, buradan değil miydi? Neredendi? Bak burada da böyle bir görüntü var abi. Çok değişik değil mi? Bak hepsi donmuş bir şekilde duruyorlar. Çok garip. Oo, Tricky. Bizim Jack'in kız hali. Evet, buradan bekçiye dönüşebiliyoruz abi. Gördünüz mü? Yanımızda köpeğimiz de var hatta. Bu şekilde bekçiye de dönüşebiliyoruz. Aa! Bu ne burada? Ne alaka? Besle beni diyor. Tom var burada. Talking Tom var. Talking Tom ne alaka? Abi oyunda çok değişik bir gizemle karşılaştık şu an. Talking Tom var oyunda. Burada gizlenmiş. Ben robotum diyor. Besle beni diyor. Abi korkunç bir yandan da. Ne bu? Neyse buna sonra değiniriz. Ne oluyor lan? Ters ters dönüyor abi. <laughs> Ben oradan uzaklaşayım. Bekçilikten nasıl kurtulacağım? Şimdi arkadaşlar Jack'in evine gireceğim. Bakın burada da var. Şu ileride de var. Biz ileridekine gireceğiz abi. Ve çok inanılmaz şeyler göreceksiniz. Şimdi ben burada kendimi bir öldüreyim abi. Ve başka karakterle o eve gideceğiz abi. Hazır mısınız? Tricky'yi alacağım abi. Jack olarak gitmeyeceğim. Tricky olarak gideceğim. Bu Tricky Jack'in sevgilisi diyorlar arkadaşlar. Bu Jack'in sevgilisi. Bu Tricky Jack'in sevgilisi. Şimdi sevgilisi olarak evine gideceğiz Jack'in abi. Ve bakın ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. İlk defa bunu yapacağım abi. Normalde hep Jack'le gitmiştim. Birkaç defa oynamıştım bu oyunu. Ama tabii gecenin üçünde oynamadım. Şimdi kaykayımızla eve gidiyoruz. Ve bakalım ne olacak abi. Çok merak ediyorum. Bekçi de burada kaykayla geziyor. Lan burada da market var. Bu markette bir şeyler var mı? Dokunabiliyoruz. Ne bunlar? Değişik değişik şeyler var. Çekirdek. Çekirdek var. Tuvalet kağıdı var. Su var. Ekmek var. Ve burada da market görevlisi var. İlginç. Neyse. Şimdi Jack'in evine giriyoruz abi. Buranın Jack'in evi olduğu söyleniyor. Ve gece 3'te girdiğimizde ürkütücü şeyler oluyormuş. Korkunç şeyler oluyormuş. Hazırsanız eve giriyorum. Jack'in evi. Tricky olarak girdim. Jack'in sevgilisi olarak evine girdim. Lan giremiyorum. Niye giremiyorum? Ha, kaykaydan indim. Ve girdim. İşte Jack'in evine geldim abi. Bakın burada şu an hiç kimse yok abi. Görüyor musunuz? Burada mangal falan var. Bakın sosis falan kızarıyor. Şöyle odalara girelim. Evet, burada masa var. Bakın oturdu karakterimiz direkt. No. Karakterimizin götüne ne oldu? Bu ne? Bu böyle miydi abi videonun başında hatırlamıyorum ama garip bir şekilde karakterimizin poposu gitti şu an. Ne garip lan. Evet, tablo var. Brookhaven RP tablosu var abi. İyiymiş. Burada böyle yatabiliyoruz ama değişik bir yatma pozisyonu bu. Çok değinmeyelim oraya. Odadan çıkalım. Buzdolabı falan var. Bu ne? Bir oda var burada. Oo, tuvalet, banyo. Tuvalet, <laughs> tuvalete de oturdum. Evet, sıçıyorum şu an. Evet, tamam yeterli.
Burada küvet var, banyo, tuvalet kağıtları. Ve şimdi bakın buradan manzarayı görüyor musunuz abi? Çok iyi değil mi? Subway Surfers manzarası Jake'in evinden. Ve burada da böyle bir televizyon var. Televizyonda da bu galiba Lego'nun oyunu ya. Lego'ya benziyor. Başta Roblox zannettim ama oturduk izleyebiliyoruz abi. Çok iyi değil mi şu an? Şu an televizyonu izliyoruz abi. Çok iyi. Bu ne? Ekranda ne var şu an? Subway Surfers'la ilgili çok değişik bir şey var ekranda. Bu ne böyle? Çok korkunç lan. Jack'e ne olmuş böyle? Bekçi Jack ne olmuş? Arkadaşlar bu ne böyle? Aa, Jack çıktı. Jack çıktı. Lan kaç, kaç. Jack çıktı. Görüyor musunuz? Bir anda Jack geldi. O nereden geldi? Kaç kaç. Kaç evden çık. Ananı satayım. Abi o neydi öyle? Jack geldi birdenbire. Orada yoktu. Kaç. Bu ne? İçinden geçtik lan. Bu ne böyle? İçinde bir şey yok galiba. Buradan nasıl çıkacağım ben? Dur, kaykayla kaçıyorum. Kaykayla kaçıyorum abi, gördünüz mü? Bu oyuna tekrar girelim mi? Daha fazla inceleyelim mi? Veya Roblox'ta nasıl oyunlar oynayayım? Bunu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Gece 3'te Roblox'ta neler oynayalım veya normalde oynayabiliriz. Hani eğlenceli oyunlar da oynayabiliriz. Yorumlara bekliyorum abi. Ben buradan kaçıyorum şu anda, görüyorsunuz. Videoyu da kapatıyorum. Videomuz bu şekildeydi. Gerçekten inanılmaz olaylar oldu. Sizler de gördünüz. Sizler de yapıyorsunuz. Mutlaka yazın. Videonun sonuna kadar bunu da mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha saçıyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Sizi çok seviyorum. Bundan sonra unutmayın.